Bekliyoruz, şu an otogarda yoğunluk yok.
Kurban bayramına sayılı günler kala otogarlarda beklenenin aksine sessizlik hakim.
Vallahi Ramazan'dan kurbana değişen otogarımızda hiçbir şey yok. Şu an hiçbir hareketliliğimiz yok.
Kurban bayramı yaklaştı, tatil hazırlıkları da başladı. Bayram tatilini memleketlerinde geçirecek olanlar da biletlerini çoktan aldı.
Tatile Çanakkale'ye gidiyorum. Yani biletimi bugün aldım Çanakkale'ye. 1250 TL uygun yani.
Özellikle Samsun otogarında giden yolcudan çok gelen yolcu olması bekleniyor.
İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirlerden bayram tatili için özellikle kurban bayramlarında kurban kesmek amaçlı vatandaşlarımız geldiği için büyük şehirlerden Anadolu'ya geliş, özellikle biz Samsun'umuzu konuştuğumuz için Samsun'umuza geliş var. Ama gidiş deseniz sıfır pozisyonda, şu an hiçbir hareketlilik göremiyoruz.
Bilet fiyatları hani bayram öncesinde gibi olmaz. Bayramdan dolayı biraz bilet fiyatları artış olacak. Yine bir İstanbul 1 lira 1-200 lira arası değişir.
Yolculuk Ankara 800 ile 1200 arası değişiyor.
Kurban bayramı öncesi otogarlarda, otobüslerde boş.
Otogarlarda Kurban Bayramı öncesinde sessizlik hakim olurken bu durum bayram arefesinde yerini oldukça kalabalığa bırakacak.
Kurban Bayramı'nı sektör hep şöyle görür. Yaz tatiline denk geldiği için okulun kapanışıyla birlikte sezonun başlaması olarak, sezon hareketi olarak görür. İnşallah biz bayram öncesi geliş var mı ya da bayram sonrası dönüş var mı değil de bayramla beraber inşallah sezon açılır. Otobüsçü de kazanır, şehrimiz kazanır. İnşallah bir hareketlilik olur. Onu bekliyoruz. Ulaştırma Bakanlığı'nın bölge müdürlüğünün bizlere vermiş olduğu taban ve taban fiyatlar var. Tavan fiyatlar var. Şimdi yolcu olmadığı zaman doğal olarak ne yapıyorlar? Yolcu gelsin diye taban fiyatı, yeter ki bir hareketlilik olsun, sektör teker dönsün diye diyelim biz ona. Bir hareketlilik olsun diye taban fiyattan işlem görüyor. Vatandaş diyor ki ya bayramda fiyat artışı var. Yok. Yine teknik şey. Ulaştırmanın vermiş olduğu tavan fiyat var. Otobüsçü de bayramı bekliyor. Yani 360 günde iki tane dini bayram var. O da diyor ki yine bakanlığın vermiş olduğu tarifelerle kimse kendiliğinden bir fiyat belirlemiyor. Zaten belirleyenlere bakanlık hemen müdahale edip gerekli ceza işlemi her türlü uygulanıyor.